Merhabalar, bugün sizlerle birlikte tavada marine edilmiş tavuk göğsü yapacağız. Bunun için malzemelerimiz altı yüz gram fileto şeklinde kesilmiş tavuk göğsü, yarım çay bardağı sıvı yağ, bir çay bardağı süt, dört diş rendelenmiş sarımsak, bir tatlı kaşığı biber salçası, bir çay kaşığı tuz, bir çay kaşığı pul biber, yarım çay kaşığı karabiber. Evet, malzemelerimiz hazır. Şimdi marine etmeye başlayabiliriz. Bunun için öncelikle tüm malzemelerimizi kabımıza döküyoruz. Şimdi bu malzemeleri karıştıracağız. Artık tavuk göğüslerimizi karışımımıza içine koyuyoruz. Bu şekilde sosu göğsümüzün her yerine yayıyoruz. Evet, sosumuzu tavuğumuza iyice yedirdik ve streçle sardık. Şimdi en az bir saat buzdolabında bekletiyoruz. Sonrasında pişirme aşamasına geçeceğiz. Lezzetli, yumuşacık tavuklarımız servise hazır. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Afiyet olsun.